Efendim merhaba. Bugünkü analizde kendileri yirmi altı yaşında bir kadın. Bir bankada bilgisayar mühendisi olarak çalışıyor. Para, kariyer, ticaret gibi konuları çok merak ediyor. Sağlık ve diğer konular da var tabii ki. Analize geçelim. Evet, aktif elimiz sağ. İlk baktığımızda iki elde de Satürn parmaklarının güneş parmağına doğru döndüğünü görüyoruz şöyle. İki elde de aynı. Şimdi bu durum hiçbir zaman hayatında sıradan işlerle uğraşmak istemez. Aile kurmak, evlilik her zaman ikinci plandadır. Öncelik kariyerdir ve farklı işlerle uğraşmak isterler. Ki şu an yaptığı iş de e, bilgisayar mühendisi bir bankada yeterince farklı bir iş bence. Dediğim gibi aile kurmak ikinci plandadır. Başkalarının sorumluluklarını almak pek istemezler kolaylıkla. Kendisi de her zaman yaratıcı olmak ve bir şeyler üretmeyi tercih etmesi gerek. Profesyonel iş yaşamını tercih etmesi gerek. Bu kendisi için en uygun olanıdır. Sıradan bir yaşam kendisine göre değildir. Burada baktığımızda Jüpiter parmağının daha önde olduğunu görüyoruz Güneş parmağına göre daha uzun. Konumlandığı tepe bakımından da daha yüksek Güneş parmağına göre. Yani Jüpiter daha hakim. Kendisinin hırslı, azimli ve yönetebilme kabiliyetlerinin olduğu, özellikle güçlü bir Merkür parmağıyla, güçlü bir tepesi de mevcut parmağın ve parmak düz. Çok uzun değil parmak ama yine güçlü sayılabilir. İyi bir Merkür parmağı. Güçlü bir akıl çizgisi de mevcut. Gayet uzun düz bir akıl çizgisi. Yine bu Jüpiter özelliklerini arttıran, bu özelliklerini destekleyen nitelikte. Bunlar her zaman kendisini diğer insanlardan bir adım öne çıkartan özellikler. Gayet iyi. Kareye yakın bir avuç içi var. E, güçlü bir parmakla, baş parmakla bu yine çok kullanışlı, pratik bir el. Özellikle akıl çizgisinde düz oluşu burada e, yine uyumlu. Çok mantıklı, materyalist ve çok gerçekçi kişilerdir böyle ele sahip olanlar. Yine sağlam bir bünye, ciddi, metodik ve yaptığı işlerde çok özenlilerdir. Venüs tepesinde güçlü olduğunu görüyoruz. Zaten parmak da güçlü, tepenin yüksekliği de fena değil ve üzerinde ızgara veyahut da ağ şeklinde görülen çizgiler de mevcut, görüyorsunuz. Şimdi güçlü parmak, zaten güçlü baş parmak bu Venüs'ün niteliklerini arttıran bir özellik. E, güçlü bir tepeyle beraber ve buradaki çizgiler de kendisinin çok tutkulu, şehvetli biri olduğu anlamına geliyor. Venüs tepesinin çok aşırı yüksek olmaması bu şehvet ve duyguları ararken daha kontrollü davranmasını sağlayacaktır. Kendisini dizginlemeyebilecektir ve yeterli seviyede bu konularda kendisine fayda sağlayacaktır. Bu olumlu Venüs özellikleri kendisinde yine ayrıyeten sempatik, sevimli, duygusal, sevgi dolu bir kişiyi de yapacaktır. Baş parmağın bu orta kısmının yüksek oluşu stratejik ve analitik bir akılla hareket ettiği anlamına geliyor. Yine çok iyi istişare ettiği anlamına da geliyor. Baş parmağın şu kısmının da güçlü oluşu yine problemleri üstesinden gelme kabiliyetinin olduğu anlamına geliyor. Burada yav işaretinin ne çok büyük ne çok küçük oluşu erken yaşta mutlaka kendisine başarı getirecektir ki getirmiştir. Evlilik konularında da e, iyi, olumlu bir işaret. Bu yav işareti ne kadar daha geniş olursa veyahut da bazen biraz daha kopuk olur, yukarıdan olur. Bu başarının biraz daha geç geleceği anlamına geliyor. E, bu durumda kendisi zaten yirmi altı yaşında ve bilgisayar mühendisi şu an ve çalışıyor bir bankada. Gayet olumlu, uyumlu bir durum buradaki yav işareti. Yine maddi konularda olumlu bir durum. Bunun tam oluşu, kapalı oluşu yavın ve sağlıklı ve mutlu bir aile yaşamında bize söyler. Buradaki evlilik çizgisi de gayet net ve aile çizgisine baktığımızda aile çizgisinde bir şekilde aşağı doğru tamamlandığı net bir çizgi sayılabilir. Tabii üzerinden gelen çok fazla çizgiler de var. Buraya gelen ve buradan ayrılan çizgiler. E, tabii ki de anlaşmazlıklar, fikir ayrılıkları olacaktır ailede. Ama yine aile bağlarının güçlü olduğunu söyleyebiliriz. Bu anlaşmazlıklar olurken buradaki üçgenler hem bir korumadır hem de maddi kazançlardır. Aileden gelebilecek miraslar olabilir ve aileyle beraber bir şey elde etme anlamına gelebilir. Çok fazla e, üçgen şeklinde oluşumlar var burada. Bunlar güzel işaretler. Yani zincir oluşundan daha iyidir. Bu ele ilk baktığımda dikkatimi çeken iç Mars çizgileri oldu. Çok fazla iç Mars çizgisi var ve her tepeye doğru yöneliyor. Şimdi bunları tek tek çizelim. İlk önce mesela şuradan gelen Satürn tepesine çıkıyor. Şöyle bir tane var. Evet, şuradan Merkür tepesine giden var bir tane. Buradan kalp çizgisine bağlanan var aşağıya doğru. Yine bu çizgiler içeriye doğru ilerliyor. Ve Güneş tepesine gidenler var. Şöyle kırık kırık da olsa ben bunları düz çiziyorum burada. Ve şuradan da dış Mars'a giden var. İç Mars'tan dış Mars'a bağlanan çizgi. Burada bir tane daha var. Merkür tepesine doğru giden. İlk önce Satürn'e gidenden bahsedelim. Bu otuz beş yaşından sonra büyük başarılara imza atma anlamına da gelebilir. Ama o başarılar genellikle çok fazla mücadele etmek, bir sürü problemi aşarak elde edilen mücadeleler olabilir. Özellikle otuz beş yaş sonrası. Bu aynı zamanda geç yaşta evlenme ve kazalara da yatkınlığı ifade eder. Bu konularda dikkat etmesi gerek. Kalp çizgisine giden ise bu duygusal darbeler, ayrılıklar veyahut da olumsuzluklar olabilir özel hayatında. Bu kader çizgisinin yaklaşık kırk iki kırk üç yaşlarında kesiyor burada. O dönemler oluşabilir veyahut da tabii hayat çizgisinde de yine bir yirmi yaşını görebiliriz burada. Eğer yirmi yaşında olmadıysa bu dönemlerde dikkat edecek. İç Mars'tan Merkür tepesine giden çizgi ise bu da iş arkadaşları veyahut da ortaklıklarında ihanete uğraması anlamına gelebilir. Bunlara da dikkat edecek. Buradaki iç Mars'tan Güneş tepesine giden çizgi ise yine borçlanmalarla ilgili uyarıcı olabilir. E, kredi çekerken veya borç alırken, borç verirken çok dikkatli olması lazım. İyi hesabını yapması gerekiyor. Ve insanlara güven konusunda dikkatli olması lazım yine. İşleri kitabına göre yapıp komplikasyonlara yer vermemesi lazım. Yine iç Mars'tan dış Mars'a giden çizgi kazalara yatkınlığı söyler. Satürn'de de bahsettiğimiz gibi kendini riske atmaması lazım. Daha dikkatli olması lazım her konuda. Evet, bu kadar e, olumsuz çizgiden bahsettik. Bakalım bu çizgilerin yansımaları var mı diğer ana majör çizgilerde? Önemli olan majör çizgilerdeki etkileri buradan şiddetlerini görebiliriz veyahut da kolay bir şekilde atlatıldığını. Kader çizgisine baktığımızda gerçekten başlangıçtan beri gelen şöyle net bir çizgimiz var. Hatta yine bu orta dönemde çok derin, güzel ilerliyor çizgi. Bir şekilde böyle devam ediyor. Hatta ikinci bir çizgimiz var burada. İki kader çizgisi. Şöyle, o da böyle gidiyor. Bakıldığında çizgilerin üzerinde önemli bir etki yok. Bu çizgiler geliyor geçiyor, kader çizgileri devam ediyor. Hatta iki tane oluşu bunların şiddetini azaltıyor olabilecek tehlikelerin. E, bu kendisi için çok büyük bir avantaj gerçekten. Bu kadar olumsuz çizginin yanında bu çift çizginin de oluşu çok iyi. Ve çizgilerin üzerinde bir kopukluk veyahut da loş bir durum yok. E, işaret yok. Gayet net çizgiler. Bunlar yaşanır ve bir şekilde atlatılır. Bu kapasite kendisine mevcut. Problemlerin üstesinden gelebilir ki burada da bahsetmiştik e, parmağın bu kısmının güçlü oluşundan. Şimdi birinci çizgimizin ay tepesinden gelmesi, böyle yukarıya doğru çıkması, e, çok büyük şirketlerde, çok fazla insan olduğu yerde, çok fazla yöneticinin olduğu yerde rahatlıkla çalışabilir. Kendisini de sevdirebilir ve e, ilişkileri gayet iyidir. Çünkü Merkür çizgisi de güçlü. Merkür parmağı da çok iyi olduğunu söylemiştik. E, bu kader çizgisi şu an çalıştığı ortamda gayet uyumlu. Yani kısacası çalıştığı ortamda kendisine değer verilecektir. Yetenek ve kabiliyetleri mesleğinde etkili olacaktır mutlaka. Ana kader çizgimiz gerçekten çok etkili. Erken yaşlardan itibaren sürekli kariyer peşinde olan birisi diyebiliriz. Ve yaklaşık burada yirmi sekiz yaşlarında Jüpiter'e doğru yönelen bir dal çıkmış. O dönemden itibaren kendisi daha hırslı, azimli olacak, yönetmek isteyecek, yönetici olmak isteyecek belki de. Çünkü güçlü Jüpiter parmağı da var. Diğer özelliklerden de bahsetmiştik. Bu bununla bağlantılı ve sol elde de burada kader çizgisinin yine Jüpiter'e doğru yöneldiğini görüyoruz çift şekilde. Bu özellikler ağır basacaktır. Yine kader çizgimize burada katılan çizgiler var.
Bunu silersek daha net görülüyor. Şöyle katılan bir çizgi var mesela. Bir tane şöyle var. Biri geliyor, çıkıyor, gidiyor. Bu hayatına girip çıkan birileri olabilir. Veyahut da boşa giden bir kariyer girişim de olabilir. Bu çizgi burada bitmiş. Bu geçmişte kalmış denilebilir aslında. Ama şu çizgiler tabii geleceğe de hitap edebilir. Buradan gelen, katılan çizgiler kader çizgisine e, aşk evliliği ihtimalini arttırıyor ve e, iş hayatında ve ailesinden gelebilecek destekler her zaman olacak hayatında. İnsanlardan her zaman fayda görecektir. E, bu yeni tanıştığı insanlar da olabilir, aile de olabilir. Kendisinin yurt dışı ile ilgili soruları da oldu. Bir planları var yurt dışı ile ilgili. Buradan gelen bir çizgi var. Kader çizgisine değiyor. Bu net, güzel bir çizgi. Yurt dışı ile ilgili girişimler olursa orada da başarılı olabilir. Yani bu mümkün. Bu dayandığı noktaya bakılırsa Avrupa ülkelerinden biri olabilir. Eğer niyeti öyleyse veyahut da yakın, Türkiye'ye yakın bir yerler olabilir. Hayat çizgimize baktığımızda bu iç Mars çizgilerinin öyle çok büyük bir etki yarattığını söyleyemeyiz. Çizgimiz şöyle geliyor net bir şekilde, ne kadar o çizgiler onu kesse de tabii ki de uyarılarımızı dikkate alacak bu iç Mars çizgileriyle ilgili ne kadar bu kader çizgisi, akıl çizgisi ve e, hayat çizgisini pek etkilemese de uyarılarımızı dikkate alması gerek. Ayrıca buradaki güçlü iç Mars çizgisi şöyle ikinci bir hayat çizgisi gibidir bu zaten. Bu hayat çizgisini güçlendirir. Yine çok yakın Venüs etki çizgisi diyebiliriz. Bir çizgi daha var paralel yine hayat çizgisiyle ilerleyen. Şöyle şu çizgi görüyorsunuz. Ee, üç tane çizgi var burada yani. Bu üç çizgiyi, bu iç Mars çizgilerini zaten zayıflatıyor. Ee, yani etkilerini düşürüyor. Bu kendisi için ekstra yaşam enerjisi ve ekstra şanstır. Ee, insanlardan göreceği faydalardır zaten, korumadır. Daha sağlıklı ve güçlü bir fiziğinin de olduğunu söyleyebiliriz bu üç çizgiden dolayı burada. Kendisi mesela sporla da ilgileniyor olabilir. Bilek çizgileri de çok net ve düzgün. E, sporla da bağlantılı olabilir. Yani enerjisi gayet iyi. Buradaki çizginin çok yakın olması ikinci çizginin hayat çizgisine, bunun Venüs etki çizgisi olarak adlandırabiliriz. Bu yaşam boyunca çok tutkulu, çok kolay aşık olabilen, insanlardan kolay etkilenebilen biri ve bu güçlü Venüs özellikleriyle beraber yüksek libidonun da olduğunu söyleyebiliriz. Evet, şimdi hayat çizgisinden çıkan Merkür çizgileri var. Bir, bir tanesi bu ana çizgi. Gerçekten çok net, derin bir çizgi. Yukarıya doğru gidiyor. Merkür tepesine ulaşan bir çizgi. Bu güçlü Merkür çizgisi, net oluşu çizginin kolay hasta olan, kolay iyileşen anlamına geliyor.
Ama tam anlamıyla çok güçlü bir bünye anlamında değildir. Eğer öyle olsaydı hiç çizgi olmaması gerekiyordu orada. Yani hiç Merkür çizgisi olmaması gerekiyor. Ama tabii çizginin oluşu kendisine artı iletişim yetenekleri, sürekli fikir üreten, e, zeki, analitik bir yapı da katıyor doğal olarak. Ama tabii sağlık konusunda da bu tür e, yönleri var bu çizginin. Hayat çizgisini yaklaşık altmış beş yaşlarında bu çizgi kesiyor. Görüyorsunuz zaten çizgi geliyor. Burada kestikten sonra daha da loşlaşıyor. Yani bu dönemde dikkatli olması gerekecek e, sağlık problemleri açısından. Burada bir diğer çizgimiz şöyle Ay tepesiyle Venüs'ü bağlayan bir çizgi var. Şöyle geliyor aşağı doğru. Bu da olumsuz bir çizgi. Bu çizginin yönü zaten aşağıya doğru. Bu bir yarım daire, hilal gibi, yay gibi bir şekil oluyor genelde. İki tepeyi birbirine bağlayan Venüs ve Ay tepesini. Bu burada yaşam çizgisini yaklaşık elli sekiz yaşlarında kesiyor. Kader çizgisine de yirmi bir yaşlarına denk geliyor bu çizgi. Bu iki yaş döneminde de dizginlenemez bağımlılıkları veyahut da tutkuları olabilir. Yani başını derde sokabilecek. Bunlara dikkat etmesi lazım. Kötü alışkanlıklar varsa bırakması lazım. Mesela bu yirmi bir yaşına başlamış olabilir buna. elli sekiz yaşında sağlığını olumsuz, çok olumsuz etkileyebilir. Dikkat ediyorsanız bu çizginin kestiği noktadan sonra bir loşlaşma var hayat çizgisinde. Tekrardan Merkür çizgisi tarafından kesiliyor. Tekrar bir loşlaşma var. Daha da gücü azalıyor çizginin. Yani bu alışkanlıkları mutlaka bırakması lazım. Hatta bu düşünce yapısı neyse kendisini bağlayan, bunlara dikkat etmesi lazım. Bunu yirmi bir yaşında belki fark etmiştir onun ne olduğunu. Fark etmediyse ilerleyen dönemlerde de başlayabilir. Bu bazen vücuduna zararlı yiyecek maddelerini tüketmek de olabilir. Çok fazla yemek onlardan. Bunlar da olabilir yani. Dediğim gibi birçok şey olabilir. Kendisinin kontrol edemediği duyguları veyahut da alışkanlıkları. Bunlar başına dert açabilir. Bunlara dikkat etmesi lazım. Burada yine bir yay şeklimiz var şöyle. Bu da yaklaşık yetmiş yetmiş bir yaşlarında kesiyor. Bu da yine sağlık problemi veyahut da yalnızlık olabilir o dönemlerde ve maddi kayıplar olabilir. Her şey olabilir yani. Bu da yine olumsuz bir çizgi yaşlılık dönemi için. Buna da dikkat etmesi lazım. Bu da yetmiş bir yaşları yaklaşık olabilir. Tabii bunlar her zaman artı eksi iki diye hesaplanmalı. Burada bilekten gelen bir sağlık çizgisi daha var şöyle. Geliyor. Bu kısa kalmış bir çizgi ama bir sanki adacık oluşmuş. Normalde böyle bilekten gelen çizgiler üzerinde böyle adacık olmasıyla böbrek ve mesane ile ilgili sağlık problemleri olabilir. Bunlara da dikkat etmesi lazım. Şurada bir çizgi daha var şöyle gelen.
Ve ince bir şekilde bu bileğe doğru iniyor. Bu da altıncı hisle ilgili olaylar olabilir. Mesela yetenekler olabilir. Olayları önceden fark etme. Çünkü burada, burada Ring of Solomon da mevcut. Kendisinin özel yetenekleri olabilir. Altıncı his gibi veyahut da ona benzer metafizik olaylar, bu tür yetenekler olabilir. Veya buradaki çizgi yine olumsuz hayallere, düşlere kapılabilir bu çizgiden dolayı burada. Burada üçgen oluşumlar var. Burada azim hırs çizgileriyle beraber şurada da oluşan bir üçgen var. Bu yüksek I Q, çok zeki biri denilebilir. Çünkü çizgimiz de çok uzun, akıl çizgimiz. Burada yine bir çıkış çizgimiz var. yirmi yaşında önemli bir şeylere imza atabilir. Ee, okul bitirmek, yeni işe başlamak gibi. Ondan sonra şurada bir üçgen durum var yine ve çıkan bir çizgi var. Şuradan şöyle gelen bir çizgi daha var. Bunlar gerçekten güzel çıkış çizgileri. Maddi kazançlar, burada mesela bir ev sahibi olma gibi bir durum olabilir. Bu üçgenin oluştuğu noktada evlen, evlenebilir bu dönemlerde. Çok güzel olumlu olaylar olabilir bu dönemlerde. Bu da yaklaşık yirmi dokuz otuz bir yaş arası denilebilir bu dönemler içinde. Yine burada çok güzel bir işaret. kırk kırk iki yaşları arası olumlu gelişmeler olabilir. Maddi, kariyer, her yönden iyi işaret bu da. Şöyle kırk diyelim. Burada yine elli elli iki yaşları yine olumlu bir olay. elli iki. Bu dönemlerde de olumlu gelişmeler olacaktır. Hatta şöyle bir çizgi daha var, yine bir üçgen daha var. Bunlar maddi konular. Bunlar gerçekten çok güzel işaretler hayat çizgisinde görmek istediğimiz. Bazen bu geç dönemde yetmiş bir yaşlarında çizdiğim çizgi romatizmal ve gut hastalıklarıyla bağlantılı olabilir. Çünkü buradaki e, çıkan Satürn çizgisi de iç Mars'tan bununla bağlantılı olabilir. Romatizma, gut, o tarz problemler de olabilir sağlıkla ilgili. Akıl çizgimize geldiğimizde, akıl çizgimiz buradaki üçgenlerden bahsetmiştik zaten. Çok güzel işaretler. Şuradaki adacık on sekiz yirmi bir yaşları arasında bir beyinde bir zayıflık olmuş olabilir. Bir şeyler atlatmış olabilir o dönemde. Psikolojik sorunlar da olabilir. Çünkü elinde e, Venüs halkaları var sol elde özellikle. Yarım da olsa. Sağ elde biraz bunlar az, şiddeti az. Kendisi için bu iyi. Bir dönem atlatmış olabilir ama bu geçmişte kalmış gibi görülüyor. Tabii tüm yaşamını da etkileyebilir oradaki yaşananlar neyse artık. Ama şu an yirmi altı yaşında, o dönem geçmiş. Akıl çizgisinin baştan sona düz ilerlemesi, hiçbir parmağın altında bükülmemesi aşağı veyahut da yukarıya doğru, bu kolaylıkla başka durumlardan etkilenmeyen biri. Bu yine alışılmışın dışındaki farklı düşüncelere kapılmasını da engelleyen, dizginleyen bir özellik. Diğer çizgilerde bahsettiğimiz olumsuzlukları burada dengeliyor olabilir bu akıl çizgisiyle. Gerçekten çok uzun bir akıl çizgisi. Akıl çizgisinin ucunun yukarıya doğru döndüğünü de görüyoruz net bir şekilde.
Bu e, Merkür parmağının altından yukarıya doğru çıkan çizgiler. Çizginin dış Mars'a ulaşması, o yönde ilerlemesi soğukkanlı, çok cesur, dirençli biri olduğu anlamına geliyor. Yine pratik düşüncelere hakim ve sakin biri denilebilir. Bu akıl çizgisine yine en belirleyici özelliklerden biri çizginin sonunda Merkür parmağına doğru çıkan, yani yukarıya doğru dönmesi akıl çizgisinin. Bu akıl çizgisindeki yine en belirleyici özelliklerden biri bu Merkür parmağının altındaki dönen uçlar. Yani akıl çizgisinin sonu yukarıya doğru dönüyor Merkür parmağına doğru. Bu para kazanma sevgisi ve bununla ilgili yetenekleri çok belirgin belli olacak baktığınızda bu kişiye öyle tanınacak. Para kazanma arzusu o kadar yüksek olacak ki bu sağlığını bile etkilese çalışma şartları yine bundan vazgeçmez kolaylıkla. Yani para, maddiyat çok önemlidir kendisi için. Onu elde etmek isteyecektir. Çok titiz kişilerdir aynı zamanda ve her zaman pazarlık yapmak isterler. Her zaman kâr etmek isterler her alışverişlerinde. Her şeyi parayla ölçmek isteyecektir. Buradaki en önemli durum bununla bağlantılı olarak bu para kazanma arzusu, parayı sevme, onu kazanmak isteme arzusunu yerine getirirken e, doğru yolları tercih edeceğini nereden anlıyoruz? Merkür parmağının düz oluşu ve güçlü oluşu, Satürn çizgisi yani kader çizgisinin net oluşu ve mevcut oluşu, yine Satürn parmağının uzun oluşu bu yönde olumlu. Yani parayı yine düzgün yollardan kazanmak isteyecektir. Başka yollara başvurmayacaktır. Yani kısa tarifi parayı kazanırken niyeti iyi olacaktır her zaman. Kötü niyetli olmayacaktır. Kalp çizgimize baktığımızda kavisli bir kalp çizgimiz var. Şöyle şu şekilde buraya kadar gelmiş ve dalın biri de aşağı doğru iniyor şöyle hafiften. Tabii ki çok fazla inen dallar da var oradan aşağıya. Evet, oraya giren çapraz çizgiler, giriş çıkış yapan çizgiler kalp çizgisine. Çizginin böyle kavisli oluşu, Jüpiter parmağının tepesine doğru çıkması, bu iyi bir çizgi, iyi denilebilir. Duygusal gelişiminin iyi olduğunu söyleyebiliriz. Ne kadar para ve maddi konulara çok önem verse de duygusal konularda, ikili ilişkilerde bu kesinlikle bu şekilde değildir. Öyle olsaydı mesela kalp çizgimiz Satürn parmağının üzerine çıksaydı daha şiddetli olabilirdi ama bunun dengeleyicisi burada kalp çizgisinin Jüpiter'e doğru yönelmesi kendisi için daha iyi. İkili ilişkilerde maddiyat her zaman ikinci planda olacaktır. Hatta çizginin birinin aşağı doğru düşmesi böyle evlenecek kişinin bile kariyerini o kadar önemsemeyebilir yani. Yeter ki sev, seveceği biri olsun, duygusal bakımdan bir bağ kursun. Önemli olan bu olacaktır.
Ve sevgi konusunda, ilişkiler konusunda çok fedakarlık yapacağına inanıyorum. Sağ elindeki evlilik çizgisine baktığımızda, yani aktif elindeki çok net, çok uzun evlilik çizgileri var ve olumsuz bir işaret görülmüyor çizgilerin üzerinde. Bu kendisinin tutkulu ve nazik, mutlu bir aile kurma potansiyelinin çok yüksek olduğu ve çok fedakarlık edebileceği, iki kişiye de fayda sağlayabilecek bir mutluluğu sağlayabilecek kapasitesinin olduğunu söyleyebiliriz. Kalp çizgisi de bunu destekliyor. Tabii ki burada kalp çizgisinden düşen dal iç Mars'a doğru şöyle bir dal. Bazen kimin dost, kimin düşman olduğunu ayırt etmekte zorlanabilir. Eş seçiminde de, evlenecek kişi seçiminde de kararsızlıklar yaşayabilir bu durumda. Ama yine yukarı çıkan dal yine iyi bir olumlu durum burada kendisi için. Bilek çizgilerinden bahsetmiştik. Normalde çok zincirli oluyor bilek çizgileri biliyorsunuz. Burada pek şikayet edeceğimiz bir durum yok. Şurada bir overlap var ama bu çizgi normal iyi bir çizgi. Ee, birinci çizgi de gayet çok net. Sadece şurada şöyle bükülmesi yukarıya doğru ve şurada siyah bir ben var. Kendisine de sordum burada ben olduğunu var mı yok mu diye, var dedi. Ve e, şimdi çizginin böyle bükülmesi burada sezeryen ihtimalini yükseltiyor çocuk sahibi olacağı zaman. E, buna dikkat etmesi lazım. Kontrolleri elden bırakmaması lazım. Buradaki siyah ben de yine e, doğum bir kadının elinde özellikle doğumla ilgili e, problemler yaşatabilir. Hamilelik esnasında sorunlar olabilir. Kontrolleri elden bırakmayacak. Yani olmayabilir. Çok küçük bir ben. Biz sadece buradan söyleyelim. Ama bunun böyle bükümlü olması sezaryen ihtimalini yükseltiyor e, doğumda. Yine buradaki siyah bir ben mide ve sindirimle ilgili sağlık sorunları da gözlemlenebilir. Onun dışında çizgilerin net oluşu sağlık konusunda, maddi konularda şanstır ekstradan ve iyi enerjidir kendisi için. Bunlar da güzel. Sadece buradaki tek olumsuz şuradaki ben ve biraz bükülmesi içe doğru çizginin. Onun dışında her şey iyi. Sol ele geldiğimizde sol elde yine siyah bir ben var. Bu sefer Satürn parmağının altında. Bunu da sordum kendisine, bu gerçekten ben mi diye. Evet ben dedi. Buradaki siyah ben akciğer, solunum yolları, dalakla ilgili problemler olabilir. Yine alerjiler ve egzama olabilir. Ee, bu da burada bir uyarıcı sağlıkla ilgili. Tabii ki bunun sağ elde olmaması, sol elde olması kendisi için biraz daha olumlu. Yani bu aileden genetik gelen bir durum olabilir. Belki kendisine yaşanmayacak da olabilir. Sağ elinde görünmüyor ama yine de ben her zaman sol eldeki benleri de dikkate almalarını söylüyorum. E, bu konularda dikkat edecek. Kalp çizgisine baktığımızda burada daha düz bir çizgi var. Bence sağ eldeki kalp çizgisi daha iyi. Kavisli oluşu bu durumları düzeltmiş. Daha olumlu. Buradaki Venüs halkası e, var, mevcut. Burada sadece e, çok az ince çizgiler var kesen. Yani enerji akışları sağlanıyor kolay bir şekilde. Eğer depresyona girerse bunları kolaylıkla atlatabilir. E, Bu iyi. Sağ elde net olmaması bu Venüs halkasının. Yine burada Merkür çizgileri var çok fazla hayat çizgisini kesen ve bükülen çizgiler de mevcut. Yine bahsettiğim çizgi burada da var sol elde. Buna gerçekten özen göstermesi lazım. Evet, bir analizin daha sonuna geldik. Eğer siz de böyle bir analiz istiyorsanız açıklamalar kısmındaki linke tıklayın veya oradaki e-mail adresiyle benimle iletişime geçebilirsiniz. Görüşmek üzere, teşekkürler.